Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir örgüye başlama tekniği anlatacağım sizlere. Ben de yeni öğrendim bu tekniği arkadaşlar. Çok güzel bir teknik. Zannediyorum bundan sonra bütün örgülerimi bu şekilde başlayacağım gibi düşünüyorum. Çok güzel bir teknik. Çok kolay yapılışı var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hatırlatmalarımı yaparak hemen örgümün anlatımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yeni bir kanal. Beğendiğiniz videolarımı beğen butonuna basarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz arkadaşlar. Hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Örgüye başlangıç modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Herhangi farklı bir ip kullanmadan da direkt ilmek atarak başlayacağız. Çok kolay yapılış var dediğim gibi. Ben üzerine haroşa yaptım bir sıra. Siz istediğiniz lastik, düz örgü, haroşa, ters örgü her şeyi devamında yapabilirsiniz. Bu sadece başlangıç kısmı olacak örgümüzün. Ben bebe yünü kullandım koyu pembe ipimde. Şimdi açık pembeyle hazırlayacağız birlikte. Daha anlaşılır olsun diye açık renk bir ip seçtim. Bu koyu pembeyle hazırladığım kısmı 4 numara şişle hazırladım. Şimdi 4,5 numara şişle açık pembe ipimizle hazırlayacağız. Birlikte hazırlayacak olduğumuz lastik başlama, örgü başlama kısmını. Hemen ilmek atarak başlayalım istiyorum. Şişimiz söylediğim gibi 4,5 numara. Bir miktar ip bırakarak başlıyorum hemen ilmek atarak. Her zaman attığınız ilmek şekli gibi atabilirsiniz. Farklı bir desen uygulamayın ilmek atarken. Normal hazır trikolarda olan ilmek atma şeklinden atarak başlıyorum. Çift ya da tek sayı fark etmiyor bu başlama modelinde. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Yapacağınız örgüye göre değişir. Yelek, hırka, şal, her tür örgüde başlangıç için kullanabileceğiniz, yapılışı da dediğim gibi çok kolay olan bir başlangıç modeli.
Çok fazla ilmek atmayalım. Anlatımımız çok uzun sürmesin. Şimdi hemen iki ipi birbirine bağlıyorum bir kez. Bir miktar keselim ucundan. Elimize dolaşmasın. Hemen başlayalım. Dediğim gibi çok kolay. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düz ilmek ördüm. İkincisini şu şekilde aşağıya batırıyorum şişimi. Bir ilmek atıyorum. Buradan yeni bir ilmek çıkardım. Yani hemen yanındakini düz örgü olarak örüyorum. Yine aynı işlemi yapacağım. Aşağıya batırdım. Bir ilmek çıkardım. Yanındaki ilmeği ördüm. Kaç ilmekte başlamanız gerekiyorsa o kadar başlayın arkadaşlar. Şimdi artırma yapıyoruz bu sırada fakat biraz sonra bu ilmekleri keseceğiz. Herhangi bir sayı eksiltme ya da artırma olmayacak. Dolayısıyla kaç ilmek başlamanız gerekiyorsa o kadar başlasanız herhangi bir dediğim gibi artırma olmayacak ilmeklerinizde. Düz bir ilmek ördüm. Aşağıya batırdım. Yeni bir ilmek çıkardım. Düz örüyorum. Boşluğa bakın, boşluğa batırdım. Yeni bir ilmek çıkardım. Bir tane düz ördüm. Şişimi boşluğa batırdım. Yeni bir ilmek çıkarıyorum. Aralarda birer düz örgüm var. Bir tane boşluktan çıkarıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane boşluktan, bir tane düz. İlk sıramız modelimizin ön yüzünde bu şekilde ilerliyor. Bir tane düz örüyorum. Bir tane aşağıdan ilmek çıkarıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane aşağıdan ilmek çıkardım. Düz ördüm, ilmek çıkardım. Düz ördüm, ilmek çıkardım. Anlatımla ilgili anlayamadığınız yerler varsa arkadaşlar yorum kısmını lütfen bırakın. Ben size hemen anında dönüyorum, dönüş yapıyorum. Bir tane düz ördüm yine. Aşağıya batıp yeni bir ilmek çıkardım ve kalan iki ilmeğimi düz olarak öreceğim. Bir tanesi ilk ilmeğim, bir tanesi de artırdığım ilmeğimin yanındaki ilmek olacak.
İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Bakın görünüşü bu şekilde oldu. Şimdi diğer tarafını çevirdik modelimizin. Bu taraftan da görünüşü bu şekilde arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım ve ipimi arka tarafa atıyorum. Ön yüzde aşağıdan çıkardığım ilmeği bu arka yüzde de alacağım, örmeden alacağım. Yanındaki ön yüzde düz ördüğüm ilmeği yine bu yüzde düz olarak öreceğim. Diğer tarafta düz olarak ördüğüm ilmeği yine düz olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Ön yüzde aşağıdan çıkardığım yeni ilmeği örmeden şişime aldım. İpimi tekrar arkaya atıyorum. Ön yüzde düz ördüğüm ilmeğimi bu yüzde de düz ördüm. İpimi arkaya attım. Yeni ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Aşağıdan yeni çıkardığım ilmeği örmeden alıyorum. Bir düz, ipimi arkaya attım, aldım. Bir düz, ipimi arkaya atıyorum. Örmeden alıyorum. Bir düz, arkaya attım, örmeden aldım. Bir düz, ipimi arkaya attım, örmeden alıp tekrar diğer tarafa atıyorum ipimi. Aldım. Bir düz, ipimi attım bu tarafa. Aldım, tekrar arkaya attım. Bir düz ördüm. Aşağıdan çıkardığım ipimi alıyorum bakın arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Diğer tarafta düz ördüğüm tek ilmeği de yine burada düz örüyorum. İpimi kendime doğru attım. Aşağıdan çıkardığım ilmeği örmeden aldım. İpimi arka tarafa atıp bir tane düz örgü ördüm. İpimi kendime doğru attım. Bir tane ilmeği aldım. Arka tarafa atıyorum. Düz örgümü ördüm. Aldım. Arka tarafa atıp tekrar düz örüyorum. Bu sırada bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Zaten hemen hemen oldu gibi. Arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Ön yüzde çıkardığım ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ördüğüm düz ilmeği yine burada düz örüyorum. Son iki ilmeğimi de örerek, düz örgü örerek sıramı tamamladım.
Şimdi yine örgümüzün ön yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya atıyorum. Önde düz ördüğüm, diğer tarafta düz ördüğüm ilmeğim, yanında da örmeden aldığım ilmeğim var. İkisini birlikte örüyorum. Bu sırada artırdığımız ilmekleri kesmiş olacağız. İkisini birlikte örüyorum. Şu şekilde çapraz batırmıyorum. İçinden arka tarafa düz örgü şeklinde örüyorum. İkisini birlikte bu sırayı ilk ilmekler hariç hep aynı şekilde ikisini birlikte örerek devam ediyorum. Önde ördüğüm düz ilmek var, yanında aldığım ilmek var. İkisini birlikte örerek sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burası örgümüzün ön yüzü. Son kalan ilmeklerimi de düz şekilde ördüm. Bakın, şimdi arka yüzüne geçtik örgümüzün. Yine haroşa öreceğim arkadaşlar. İsterseniz dediğim gibi üzerine lastik, haroşa, düz örgü, ters örgü, istediğiniz örgü örebilirsiniz. Ben yine bu sırada da bir sıra düz örgü öreceğim. Ön yüzden haroşa olmuş olacak. Bütün ilmeklerimi düz örgü örer gibi örüyorum. Bu kadar kolay bir yapılışı var arkadaşlar. Ve çok da şık duruyor gerçekten. Hızlıca ördüm bu sırayı da. Arka yüzden bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Ön yüzden de bakın. Çok şık bir başlangıç modeli oldu. Kolayca da hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar başlangıç modelimi. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşması için bu önemli. Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.